Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, e, hazırsanız yedi Temmuz'da Güneş ve Sirius kavuşumunda e, bir yıllık bir döngü başlayacak. Ben de merak ettim, acaba bu güzellikler bize e, hangi yönden gelecek? İş mi, kariyer mi veya da ilişkiler konusunda mı, nasıl bir sürprizlerle karşılaşacağız? E, merak ettim. Bakalım yakın gelecekte hem de neler yaşayabilirsiniz ve hemen acil duymanız gerekenler nelerdir? Hangi planları yapmaya ihtiyacınız var veya kendinizde neleri düzeltmek veya da hangi atılımları yapmaya e, ihtiyaç duyarsınız diye bakım yapmak istedim. Evet, sizler de benimle birlikte niyetlenin sevgili izleyicilerim. Bakalım önümüzdeki günlerde, yakın gelecekte neler yaşayacaksınız? Evet, yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu yakın zamanda ve acil duymanız gerekenler nelermiş diye baktığımda hemen İmparatoriçe'yi verdi. Şimdi benim için, hani herkesi bilemem, birçok kişi izliyorsunuzdur biliyorum ama benim için İmparatoriçe demek siz demeksiniz. Neden bilmiyorum ama böyle bir bağdaştırdım kendimce ve e, siz kendiniz olmak istediğiniz her neyse İnşallah onları duyarsınız. Planlarınız, projeleriniz her neyse yollarınız da açık olsun tabii ki sevgili yengeçler. İmparatoriçe demiştim. Para dörtlüsü, değnek onlusu ve aşıklar kartını verdi. Ve bir de e, değnek sekizlisi. Benim kamera neden böyle olmuş? Evet, bir düzenleme yapacağım. Evet sevgili yengeçler, <laughs> düzelttim mi bilmiyorum ama sanki bir yanlışlık mı yaptım bilemedim. Evet, e, şimdi İmparatoriçe ile başlıyoruz. Ne olacak İmparatoriçe'de? Demek ki zenginliğe doğru gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki e, birçoğunuz parasal konuda, yani maddi bir zenginliğe, kiminiz de burada gördüğümüz gibi aşıklar kartını vermiş. Aşk zenginliğine, çok fazla sevgi dolu, sevgiyle belki de birine hayatınızı alabilirsiniz. Birisinin sorumluluğunu alacaksınız gibi gözüküyor. Ee, şimdi burada bu ilişki ya da ortaklık da olabilir ama neyi yapacaksanız aşkla yapacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Ve de kendinizi öyle bir parlatacaksınız ki e, parlatmak, büyütmek, çoğaltmak, bereketlenmek. Yani sevginiz bereketlenebilir, paranız bereketlenebilir, yaptığınız yatırımlar bereketlenebilir. Bir şeyler çoğaldıkça çoğalacak, büyüdükçe büyüyecek sevgili izleyicilerim. Artık e, Neye ihtiyacınız varsa veya hangi yönde e, büyümeye ihtiyacınız varsa, belki kariyerde büyüme, belki de paralarınızın çoğalması, belki de sevgiler, sevgilerin çoğalması, aşkın çoğalması ya da böyle bir projeniz vardır. O projede büyük dev bir projeye adım atmak isteyebilirsiniz. İşte bu demek ki önümüzdeki zamanlar size onu getirebilir gibi gösteriyor. Ee, yarım kalan ama şurada bir şey var sevgili izleyicilerim. Yarım kalan bir şey. Ee, hani hep denemişsiniz. Belki birçok yere yatırım yaptınız ama yarıda kaldı ya da istediğiniz gibi sonuca varamadınız. Şimdi işte o sonuca varabilirsiniz. Yarıda kalan bir ilişkiniz vardır. Yarım kalan, bir türlü birleşememişsinizdir. İşte şimdi birleşebilirsiniz. Bu şans size demek ki yarım kalan ilişkiler, yarım kalan proje, yarım kalan eğitim. Hani hepimizin hayatı farklı farklı. Yarım kalan iş kurmaktır belki de. Yarım kalan bir şey, bir şeyleri almak, yatırmak, e, satmak. Belki burada bir şeyleriniz yarım kalmış sevgili izleyicilerim. Her nereden gelecekse diye bakmak istediğimde yarım kalan ilişkilerinizde veya her ne eyleminiz var ise işte onu tamamlamaya geleceksiniz gözüküyor. Havada kalan, eksik kalan, çırpındığınız, tam ucu ucuna e, yetiştim, işte bu projeyi bitireceğim dediniz belki ya da tam o kişiyi hayatıma alacağım, çok sevdiğim bir insan ama bir aksilikler oldu. İşte bu aksilikler bu zaman diliminden kayboluyor ve yakın gelecekte inşallah o e, yarım kalan işleri tamamlıyorsunuz gözüküyor sevgili yengeçler. E, sizin adınıza çok sevindim. Umarım e, her şey gönlünüzden daha güzel olur, daha güzeli gerçekleşir. Bakın uzun zamandır hep beklemiş, hep beklemiş, o kadar beklemişsiniz ki beklemekten ağaç olmuşsunuz sevgili yengeçler. Evet, e, aslan adamdı, değnek prensi, e, kılıç sekizlisi, kılıç şövalyesi. Hadi şunu da alalım ve de yıldız kartımız. Biraz peş peşe gibi aldı ama oldu ama hani e, elime hangisi geliyorsa sevgili izleyicilerim, hiç kartlara odaklandığım yok. Gelen e, kendileri geliyor zaten. Demek ki e, böyle güzel bir e, hikaye yaşayabilirsiniz gibi. Şimdi dediğim gibi biraz durağan geçmiş o sakin bir ilişki. Belki ilişkinizde, evliliğinizde, hani evli evlilerken, hani evliyken izliyorsunuzdur diyemedim bir türlü. Evliyken izliyorsunuzdur beni, e, belki artık eşinizle birbirinizi daha çok seveceğiniz ve birbirinizin sorumluluğunu alacağınız, birbirinizi kaybetmek istemiyorsanız birbirinizin yükünü hafifleteceğiniz bir enerjilere de geçmişsiniz. Sevgili evli izleyicilerim, sizleri de unuttum sanmayın. Şimdi burada çok güzel şeyler var. O kadar güzel gelişmeler var ki bir de e, büyük bir olayda yaşayabilirsiniz. Aslında E, bu e, hani sizin duymanız gereken nedir, acil duymanız diye burada bir şeyleri toparlayabilmenin enerjisi çok yüksek. Yani burada yarım kalanları toparlayacaksınız demiştim ya, o durağan olan şey her neyse işte bir anda haber gelmesiyle, birisinin haberleşmesiyle ya da sizin artık şu enerjilere girdiğiniz gözüküyor. Ben bu sorumluluğu alırım ve ben bunu başarıyla gerçekleştiririm dediğiniz anda e, burada kesinlikle e, yolunuzun açılacağı gözüküyor. Burada ritüel yapalım mı sevgili izleyicilerim? Ben bu sorumluluğu almak istiyorum ve yolumun açılmasına izin veriyorum diye yazalım. Çünkü burada önümü göremiyorum. Elim kolum bağlı. Bir türlü bu düğümü çözemiyorum. Sanki bir düğüm atılmış da benim hayatımı düğümlemişler ve bulunduğum yerde kalmışım dediğiniz enerjilerdesiniz ve bu duruma da çok kızıyorsunuz. O kadar öfkelisiniz ki. Yani artık böyle neredeyse sinirden diş gıcırt, gıcırdatıyorsunuz gibi gözüküyor. İşte burada e, bu enerjilerden çıkabilecek güce sahip olacaksınız. O bilgiler de size gelecek sevgili yengeçler. Unutmayın, burada bir had bildirmek var. Birisinin sanki haddini bildirmek de istiyorsanız e, öfkeyle kalkan zararla oturur. Hiç buna gerek yok sevgili izleyicilerim. Kafanız, elinizi kalbinize koyun. Her yoldan e, rahatlıkla, ferahla çıkacağınız gözüküyor. Çünkü bir dileğiniz gerçekleşecek. Bu dönemde bir dileğinizin gerçekleştiği ve gözlerinizin buna şahit olacağını göreceksiniz. Daha sonra da nasıl desem, hani hayatınızda bir şeylerin yoluna girdiğini görünce zaten öfke möfke kalmayacak sevgili izleyicilerim. Belki birilerinin tarafından haksızlığa uğradınız. Belki bir şey öğreneceksiniz. Belki birilerinin sizin yolunuzu kestiğini, belki birilerinin sizlerin arkanızdan hani bir şeyler, tuzaklar kurduğunu ya da engel olduğunu, ilişkinize, işinize, yatırımlarınıza engel olan birisi vardır. Belki onlara çok kızıyorsunuzdur ama şimdi bu dönemde e, hemen bir şeyler gerçekleşeceği için hiç merak etmeyin, hiç öfkelenmeye gerek yok. Zaten sizin başarınız demek insanları öfkelendirmek demek. Hatta belki de cezalandırmak mı diyelim. Çünkü sizin işinize karışmanın bir daha e, e, hani doğru olmadığını düşünebilirler. Siz çünkü bildiğiniz yoldan şaşmayacaksınız. Dileğinizi gerçekleştirmek için elinizden gelen sorumlulukları alacağınız gözüküyor. Ve burada hayatınızı eğer ki bir dengesizlik varsa dengeye koyacaksınız gibi gözüküyor sevgili yengeçler. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Çok güzel bir açılım oldu bana göre. Umarım sizin için de öyledir. Şimdi burada e, size çok kızan birisi <laughs> varsa diye bakıyorum. Hani kimler yolunuza taş koymuş? Burada Kova burcu olabilir, İkizler burcu olabilir. Bir de Terazi ve Boğa burçlarından birisi. Sanki böyle biraz sizin yapmanız gereken durumlara e, engel olmuş gibi gözüküyor. Ama siz burada çok çok kızmayacaksınız. Dediğim gibi başarınızla had bildireceksiniz. Öyle kavgayla, sataşmayla, laf sokmayla değil. İşte ben başardım, ben buyum diye kendinizin parladığını göstereceksiniz. Ve orada belki bir terfi, belki bir yükseliş, yani burada büyüme var demiştim. İstediğiniz şey, o dileğiniz her neyse ona kavuştuğunuzu göreceksiniz. Altta da yorumları bekliyorum. Bana da yazarsanız, bildirirseniz çok mutlu olurum. Yorumları durmadan e, bu sıralar hep bakacağım. Yani elimden <laughs> geldiğince bakmaya da çalışıyorum sevgili izleyicilerim. Evet, şimdi sağlık konusuna gelecek olursak, sağlık konusunda burada biraz sinir sistemleriniz sanki alt üst olmuş gibi biraz gergin görüyorum ama burada e, biraz sakinleşebilirsiniz tabii ki. Hani böyle bir anlık bir öfke gelecek gibi gözüküyor. Burada e, nasıl yapsak biraz kendinizi sakinleştirmeye veya böyle biraz bitki çayları içebilirsiniz sevgili izleyicilerim. E, çok gergin bir an, yani bir anlığına birisiyle konuşurken, özellikle konuşmak istediğiniz Kova ve İkizler Burcu'yla konuşurken öyle bir gerileceksiniz ki burada sadece sakinliğinizi koruyun veya böyle kendinizi hazırlayarak gidin. Yoksa dediğim gibi öfkeyle kalkan zararla oturur. Burada sadece bu olaylardan dolayı bir sinir gerilmesi olabilir. Bir de böyle bu sıralar sanki bir güzelleşmek isteyeceksiniz. Böyle cilt bakımı, parlamak, saç sakal kesiminin değişmesi belki, belki bir saç renginin değişmesi, belki küçük operasyonlar görmek, botoks gibi ya da estetik operasyonlar gibi veya da böyle zayıflamak isteyebilirsiniz, spor yapmak isteyebilirsiniz veya diyetisyene gidebilirsiniz. Hani formda olmak istediğiniz bir döneme girecek. Kendinize böyle bir çeki düzen vereceksiniz gibi gözüküyor. Burada yemenize, içmenize, beslenmenize, her şeyinize dikkat edeceksiniz gibi sevgili yengeçler. Bir de burada rahatsızlandığınız bir durum varsa, hayatınızdaki kadınlar veya sevgili kadın izleyicilerim, sizlerin kadın hastalıklarıyla ilgili bir problemleri, bir sorunlarınız varsa burada da bir iyileşme görebilirsiniz. Burada bayağı bir kendinizi çok seveceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Pozitif enerjilerle yükleneceksiniz adeta. Artık iyileşmek isteyebilirsiniz. Koşmak, gezmek, sağlıklı beslenmek, yani bunları güzel bir rutin haline getireceksiniz gibi gözüküyor. Bu enerjiler size bu güzellikleri getiriyor sevgili yengeçlerim. Şimdi bakalım. Bilinçaltınıza da bakalım mı? Hemen kısacık bilinçaltınıza da bakmak istiyorum. Peki sizler ne yapmak istiyorsunuz derken yıldızlar çıktı. Görüyor musunuz? Bilinçaltınız dileklerinizi nasıl yerine getirebileceği için bir şeyler arıyor adeta ve merak ediyor. Bol bol araştıracağınız bir zaman dilimini göreceksiniz. Ee, her şeyi araştırabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular eğer e, hani Eğer ilişki ise ilişkinizi sevdiğiniz insanı stoklayabilirsiniz, araştırabilirsiniz, nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz. Onun için bir şeyler yapabilirsiniz ve sürekli dualar ettiğiniz, dilediğiniz, hayatınızda olmasını istediğiniz şeyi araştırıyorsunuz yani. Burada da çok fazla da özlem duyabilirsiniz. Belki o geçmişten birisini yeniden istiyorsunuz hayatınıza ve çok özlediğiniz için onu tekrar hayatınıza almak için de belki de hayatında biri var mı yok mu diye burada merak ettiğiniz konuları inceleyeceksiniz, araştıracaksınız gibi gözüküyor ama burada bir şey yanılabilirsiniz. Çok dikkat edin, olur mu? Yani izlerken, e, hani stoklarken birisini belki takip ediyor, birisini beğendiğini görüyorsunuz ama burada bir şeylerden yanılma olabilir diyor kartlarımız. Bir yanılsama var diyor. Hani yanılabilirsin, yanılma payı var diyor. E, aklınıza gelen ya da araştırırken bir şeyde yanılgıya düşebilirsin. Buna bir dikkat edin. İyi araştırayım derken bir şeyler eksik kalabilir. Ya da bir projeye hazırlanıyorsunuzdur, o bilgileri topluyorsunuzdur, araştırıyorsunuzdur. Burada da bir yanılsama olabilir diyor. İyice araştırmanızı yaparken biraz daha böyle bir kere daha üstünden geçin, biraz daha böyle dikkat etmeye çalışın. Bir şeylerde gözünüzden bir şey kaçabilir. Anlaştık mı sevgili izleyicilerim? Şimdi gelelim duygularınıza. Kısacık da bir ilişkilerinizi de netleşelim. Bakalım ilişki hayatınızda neler olabilir? Genel açılımı yaptık. Bilinçaltımıza baktık. Bir de şimdi duygusal hayatımıza, duygusal ilişkilerimize bakalım derken mutluluk kartı geldi. Oradan hemen kendisini çıkartıverdi ve sandık. Şuradan bakalım hayat ağacı. Bir de şuradan bakalım hac. Şimdi sevgili yengeçler, burada duygusal hayatınızla ilgili gayet mutlu olacağınız gözüküyor ya da bu sıralar artık mutlu olacağınız. Hayatınıza mutluluk girecek. Belki de kendinizi sakladınız, sakındınız, kimseye emanet edemediniz. Şimdi sizi mutlu edecek ve uzun vadeli sağlam bir ilişki girebilir hayatınıza. Yalnız bu kişi ya yurt dışından olabilir, ya böyle mezhep farklılığı, kültür farklılığı, yaş farklılığı. Burada bir farklılık var ama ona rağmen köklü bir e, ilişkiye başlayacaksınız gibi gözüküyor. Eğer ki yeni tanıştığınız birisi ise, hani burada bilinçaltınıza bakarak söyledim. Ama zaten evliyseniz, şimdi evli izleyicilerim sizleri de unuttum sanmayın. Burada evliliğinizde çok mutlu bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Artık evliliğiniz daha da mutlu olabilir, daha da köklenebilirsiniz. Birbirinize daha da sahip çıkabilirsiniz. Burada biraz sanki Evliliğinizde acı çekmiş kişiler varsa, evliliğim yoluna gitmiyor ya da şu konular beni çok üzüyor dediğiniz o konuların da biteceğini göreceksiniz. Bu, e, bu dönemde bu, e, bunu duymanız gerekiyordu belki de. E, yakın gelecekte bunları göreceksiniz inşallah sevgili izleyicilerim. Beni de haberdar edin, olur mu? Çok isterim. Böyle mutluluğunuz daim olsun tabii ki. Sizin sevincinizle ben de sevinmek istiyorum. E, kimlerin açılımını yaptığımı, kimlerin enerjisinin e, kanalıma aktığını da görmek çok hoşuma gidiyor. Şu kart alacağım. Hava onlusu geldi. Toprak dörtlüsü ve baş rahibe. Şimdi sevgili yengeçler, düzenleyelim kartlarımızı. Burada e, sanki artık çok çok böyle zorlandığınız bir durumdan kurtuluyorsunuz. O kadar böyle sevineceksiniz ki e, kurtulduktan sonra işinize daha sahip çıkacaksınız. Daha böyle dört elle sarılacaksınız. Böyle e, hani bir değişikliğe uğrayabilir. Artık işiniz zorluktan kolaylığa doğru çevriliyor, evriliyor ya da de, değişim, de, değişim, dönüşüm gösteriyor. Çok zorlandığınız bir işten belki daha rahat, kolay bir işe geçebilirsiniz. Veya artık işinizde yeni öğrendiyseniz öğrenmişsinizdir. O işin piri olmuşsunuzdur, ustası olmuşsunuzdur. Zamanla daha çabuk, daha rahat, kolaylıkla yapmaya başlamış olabilirsiniz. Burada bir rahatlama görüyorum. Artık böyle sıkıldığınız durumlar, her neyse zorlandığınız durumların bittiği gözüküyor. Ee, burada e, bir de hisleriniz çok kuvvetli. Neyi hissediyorsanız sizin için doğrudur. Mesela bu işte kalmalı mıyım diyorsanız, içinizde sorduğunuz zaman, elinizi kalbinize koyduğunuz zaman bir hissedin bakalım. Gerçekten de bu iş yerinde mutlu musunuz? Evet diyor. Eğer kalbiniz evet diyorsa mutlusunuzdur. Daha zamanla alışacağınız demektir. Ama bu iş yerinde mutlu değilseniz, bu ya da bu projede, o zaman doğru değildir. Yani neyi hissediyorsanız orada yanlış bir şey var veya doğru bir şey var. Bunu net olarak öğrenebilirsiniz diyor kartlarımız. Yeter ki sezgilerini dinle, sabırlı ol, sakin ol ve e, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Belki bir harekete geçmek istiyorsunuz. Nedir bu harekete, harekete geçmek? Belki bir işten ayrılmak, başka bir iş bulmak ya da e, terfi için çabalıyorsunuz. İşte bu hareket ettiğiniz her neyse sabırla, sakinlikle yapın demiş kartlarımız. İstediğiniz her şey olacak, hiç merak etmeyin. Sakin sakin içinize dönerek o şekilde karar verin ve zaten ona doğru evrileceksiniz. Güzel bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu kadardı yorumumuz, yorumunuz, açılımımız bu kadardı. Umarım keyif almışsınız diyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.